Suudi Arabistan'da Harameyn Başkanlığı'na 34 kadın yetkili atandı. Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi Harameyn İşleri Genel Başkanı ve Kabe İmamı Abdurrahman Es-Sudeysi yaptığı yazılı açıklamada 34 kadının kurumun idare ve farklı birimlerine yönetici olarak atanması kararı alındığını duyurdu. Söz konusu kararın Suudi Arabistanlı kadınlara yönelik niteliksel değişim çabaları kapsamında alındığına işaret edilen açıklamada bu adımla kutsal toprakların ziyaretçilerine sunulan hizmetleri geliştirmenin hedeflendiği vurgulandı. Atanan kadınlara verilen görevler arasında Harameyn İşleri Başkan Yardımcılığı Vekilliği ve birim müdürlüklerinin de olduğu aktarıldı. Bu kararla kadınların akademi, medya, halkla ilişkiler, sosyal hizmetler, kültür ve bilimsel alanlarda yönetici olarak görev alabileceği belirtildi. Merkezi Mekke'de bulunan Harameyn İşleri Başkanlığı, Mekke ve Medine'deki kutsal mekanlarla ilgili kurum ve oluşumları bünyesinde barındırıyor. Suudi Arabistan Demiryolları da 1 Ocak 2023'te 32 kadının Harameyn yüksek hızlı treninde göreve başladığını duyurmuştu.
عددا كبيرا من طلاب الجامعات السعودية.